Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz? Abi büyük bir risk alıyoruz. Bakın. 50 spin. Yani deli çoban taktiğini bir de Big Bass Keeping It Real'da deneyelim be. Abi küçük bahiste bu deli sürekli bonusa giriyor. Tamam, güzelce nefesimizi verdik. Eğer çok böyle ses geldiyse kulaklarınıza özür dilerim. Hadi Hasan amcam. Gözünü sevdiğim. Bak hiçbir şey yapmadan sadece kendimi sana bırakıyorum. 3000 TL ile geldik. Oy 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 oy. Neyse neyse hadi. 1500 lira iyidir. 1500 lira iyidir abi Big Win. Ama bak başka bunu atıp ya, başka da yapmam, almamazlık yapma lütfen diyeceğim de. Hacım. Hacım daha 2x'e gitmeyecek miyiz ya? Nice. Nice hadi. Artı bir aldık deriz. Artı bir aldık deriz usta. Bir tane daha lan. Bari heyecanlandır bizi. Bir tane daha ver. Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi. Hadi 3'te 1 alalım. 3'ün birini almayalım bak. 3'te 1. 3'ün biri değil. Lütfen bir tanecik küçücük bir şeycik ya. Hadi kuzum. Bir tane lan Hasan amcaya lan balık. Balık değil de olta at, bir şey at. Lütfen geçelim ya. Geçemedik. Of. Ulan son saniyede verdi ya lan pezevenk. Tamam, nasıl veriyorsa versin abi de. O versin. Al buraları işte be gözüm. Al buraları be. Kanka şuraya bir altın gelirse altın 2x. Çok tatlı olur. Reis buraları alamıyorsak ne alacağız ya? Kaç lira? 200'lerden. Hadi 700-800 lira ver, daha fazlası düşüyor anasını satayım derken. Bunlar kurtarmaz. Sana bir şey diyeyim mi Hasan amcam? Bunlar hiç kurtarmıyor bizi. Bir tane daha. Hadi o zaman bir tane altın balıkçı bak. Bir tanecik altın balıkçı istiyorum ya. Ay şu en başa gelseydi güzel çizerdi. Bir tane altın balıkçı yok mu ya? Kanka bunları küçük veriyorsan, bak küçük küçük veriyorsan anasını satayım. Bari bizi 3x'e geçir, bir amacımız uğraşımız olsun ya. Ha, hem geçirmedi hem atmadı. Bize geçirdi. Bize geçirdi.
Abi ama yapmak istediğimi anladınız değil mi? Özellikle bu oyunda. Şaks diye artıdan 2000 lirayı koyduk. Şu an bir de kârda oynuyoruz. Kârdan bir kez daha girmek istiyorum. Ama Hasan amcam verir mi be? Oh, oh, oh. <sighs> Çok güzel bir ara ödemeye de kayar. Olur, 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 olur. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Tamam. Tamam. Hadi Hasan amcam. Bol bol. Aynen öyle, aynen öyle. Oğlum buralara hiç şey atmıyor mu? Okey, atma ulan. Şimdi hepsini boş geçecek. 8 TL kazanacağız buradan. İyi izleyin abi. <laughs> Öyle bir şey olsa var ya, yemin olsun bak şu an yemin ediyorum. Abi bu ne? Şaka mı bu? Al lan burayı. Lan direkt şurayı alsan 2-2 yemin ediyorum bitirdiydik olayı ya. Okey. Okey abi. Güzel lan. Güzel lan. Çaktırmayın abi. Çaktırmayın. Güzel. Güzel. Devam. Devam usta. Güzel. Güzel. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Devam. Devam Hasan amcam. Hasan amcam devam. İyisin Hasan amca. İyisin. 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 Tamam. İyisin. Okey. Hadi oğlum. Hiç sıkıntımız yok. 2x'te ne toplayabiliyorsan. 2x'te ne toplarsan. Ah be oğlum. Artık bak çok şey yapmadan, geciktirmeden alalım. En azından 2. En azından burada 2. Yapma Hasan amca bak. Tamam, bir tane altın balıkçıya da anlaşırız. Ne dedin o işe? Olur. Okey lan. Okey lan. Tamam, iyi. Çok iyi. Devam devam devam. Çaktırmayın abi. Güzel. 2000 liramız oldu. Şurayı bir işte 2x'lik falan bir altın Hasan amca. Cidden neler gösterir neler. Ama Hasan amca bak bu kadar da birazcık fazla değil mi ya yaptığının? Güzel. Heh. İstediğimiz sonuca geldik abi. İstediğimiz yere geldik. Nedir burası? Zaten Bir tane daha alırsak çok iyi. Ah ulan şurayı da bir alsaydık. Ya belli olmaz abi bak bu noktada harbi 3x'e kadar bu kadar hızlı ilk defa çıktım. İlk defa çıktım. İlk defa çıktım abi. Ama yani buradan geçirmeyebilir. Bak bunu totem olsun falan diye de söylemiyorum ha. Yani 10x'e geçemediğin sürece, yani şurada o kırmızılığı görmediğin sürece böyle geçememişsindir. Nice, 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 nice. Nice ulan. Hadi oğlum bir tane bak. Bir değil iki tane. Bak iki tane. Güzel de para veriyor. Bak bir burada bir de 10x'te altın balıkçı ya. Oğlum çok şey istiyorum biliyorum ama bir kere de olsun Hasan amca, olsun işte ya. Oğlum altınlar geçiyor görüyorum ya. Altınlar geçiyor abi hep. Tamam 10x'e geçtik zaten, bundan sonra bir yere gidemiyoruz. Ama para alsak güzel olur yani şimdi, yalan yok. Kanka oltan moltan yok mu hiç senin be? Hızlı. Hadi oğlum. Hadi oğlum yap ya şu hünerini. 10x'teyiz anasını satayım. Bak 40 liradan 1000x koysak yeter ya. Abi. Abim neden? Yani şu başka birinde ananı satayım. Yanlışlıkla bastım lan. Şu başka birinde olsun. Allah belamı versin, max win'le çıkar ya şuradan. Yok şaka bu ya. Bu cidden şaka. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. İnanılmaz bir şey. 10x'te alamıyoruz bile. İyi para, yalan yok ama ya üzülüyorum abi. Kaçırdığımız o paraya üzülüyorum sadece ya. Yine 1000, ya 2400 lira daha altın balıkçı gelmediği sürece sokmuşum buna demişler. Ama olsun. Kasayı 4'e katladık. Bir tane daha ver lan. Bak vermedi abi. Yani buradan nasıl sadece 200x'lik bir kazanç sağlayabiliyoruz abi ya? Bu nasıl mümkün olabiliyor usta? 10x'e gittik lan. 10x'e gittik. Abi 10x'e bu kadar hızlı gidip bu kadar az para kazanan varsa yorumlara yazsın ya. Cidden yorumlara yazsın.
40-60 mı dedik ya? 10 spin atalım. Hadi be, hadi be, ver şunu be üçlü. Neyse tamam. Abi ne yaptık? Şunu yaptık mı ya? 30 spin desen 7000 lira. Ama 5000 lira da harcamak istemem yani burada şimdi. Zaten 3000 lirayla geldim anasını satayım. Ben bir tane gireceğine inanıyorum ya bu arada. Girmezse de benim mallığımdır. Bu kadar oyun... Ya oyun açık değil bu arada. Ben size söyleyeyim de. Yani orada gördüğünüz şey açıklık değildi. Oğlum maksimum x 10.000x. Allah belamı versin alırdık lan biraz önce. Vallahi de billahi de alırdık lan. Vallahi bak max win kaçıyor ha. Lütfen burada bir şeyler kazandır bak. 70 liradan da girdim. Daha ne yapayım sana? Daha ne yapayım yani bu taktiği, deli çobanlığı gösteriyoruz. Tabii ki kendinizi şanslı hissediyorsunuz. Biliyorsanız böyle yapın abi. Özellikle bakın. Tekrardan altını çiziyorum. Hızlı free spin'e girdiğini düşündüğünüz oyunlarda ve de iyi ara ödemesi olan oyunlarda. Ben bunu en çok nerede yapıyorum? Birincisi ya kanka siktir. Tövbe yarabbim. Sövmeyecektim de. Neyse usta. Gelmedi ya lan biraz önce. Neyse hadi. Bari 2x'e çıksak yine iyidir diyeceğim. Ona da çıkamayacağız desem bu sefer. Bir tane daha altın at ödeşek. Ya 70 liradan girdim işte. Dediğim gibi abi. Yani burada 10 spin 1000 lira 9'da çekerim. Tam 3 katı kasamın. 4'e çıkarttık, bir katını yedik. Tamam. Olur öyle şeyler arada. 10 spin. Güzel tamam. Artık aradan bir ara ödeme de verdi. Okey. Okey. Öyle. 90 TL'lik son bir spini attık. Abi dediğim gibi bu taktiği kullanacaksanız yani bunu sadece 3000 liraya yatırıp yapmanıza da gerek yok. Ya 300 lira yatırın, atıyorum 7 liradan 8 liradan çevirin. Yani bu dediğim gibi bunun özel bir olayı var mı? Bence bu tip bir oyunda kullanılabilir. Gayet de iyi. Ben seviyorum. Umarım sizler de bu oyunu sevmişsinizdir abi ya da oynayış şeklimi sevmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda da kaçırmadan görüşüyoruz. Bay bay.